Evet, Pi Coin bu tarihte uçacak. Videoyu sonuna kadar izleyin, çok önemli detaylar, çok önemli haberler bulunmakta. Pi Coin tarafına baktığımız zaman piyasa genel anlamda düşüşte. Bitcoin tarafında, Ethereum tarafında düşüş devam etmekte. Lakin Pi Coin aynı stabil coinler gibi, U S D T gibi, U S D C gibi kendini sabitlemiş durumda. Yani yirmi iki yirmi üç centlerden ne aşağı gidiyoruz, ne desteği kırıyoruz, ne de yirmi sekiz yirmi dokuz dirençlerini kırıyoruz. Yani ne aşağı yönlü ne de yukarı yönlü herhangi bir artış sağlayamıyoruz. Peki ne zaman Pi Coin tarafında adam akıllı yükselişler yakalayacağız? Ne zaman bir dolar seviyelerine çıkacağız? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz videoyu geçelim. Şimdi Pi Coin, e, çok fazla düşüş bölgesinden tekrardan kendini yukarı atabilen performanslar gösterdi. Kendini kanıtladı. Bu nasıl oldu? kırk sentlere, otuz beş sentlere düşüp bir altı bir yedilere çıktı. altmış sentlere düşüp iki dolarlara çıktı. Yani kendini çok fazla düşük seviyelerdeyken tekrardan hızlı bir şekilde toparlayabilen bir coin. Bunun öncelikli sebebi topluluğun aşırı şekilde güvenmesi ve topluluk coin olması. Yani şu anda kripto piyasasında topluluk açısından en önemli coinler arasında üçüncü dördüncü sıraya girer Pi Coin arkadaşlar. Diğer coinler nedir? Mesela Ripple'ın, e, topluluk açısından oldukça önemlidir. Pepe Coin topluluk sahip çıkıyor. E, Dogecoin de var. E, Lunch'ta var. İşte toplasanız beş altı tane coin de topluluğun aşırı derecede önem gösterdiği coinler vardır. Pi Coin de bunlar arasında başları çekmektedir. E, onun dışında şirket tarafına baktığımız zaman, C E O tarafına baktığımız zaman C E O'nun da aşırı derecede önem gösterdiği bir coin. Yani bu coin list olduğundan belli. Yani yaklaşık sekiz dokuz aylık süreç boyunca, e, şirket bu coin'e sahip çıktı. İşte global listelemeler, e, başka başka haberler yaptı arkadaşlar ve yakın süreçte daha büyük haberler gelecek. yüz milyon dolarlık startup haberi de geldi. Onunla beraber de iki x'lik, üç x'lik bir fiyatlama oldu. Tekrar bir düşüş oldu. Lakin o haberin detayları gelmedi. Sadece bir haber paylaşıldı ama haberin detayları gelmedi. Yakın süreçte o haberin de detayları da gelir ve global listelemeler hızlanır. E, ve, e, topluluğun etkisiyle beraber Pi Coin tarafında ben hızlı bir şekilde kısa vadede bir dolar üstünü görebileceğimize inanıyorum. Yakın süreçte de zaten piyasa düştüğü halde, yani piyasa, e, düşüş yönlü olduğu halde Pi Coin'in yeşil yaktığını gördük. Bu da, e, nadir görülen bir şeydir. E, bu tür coinler, yani piyasanın aksi yönünde, e, işlem gören coinler genelde ileride meyvelerini verir. E, Pi Coin tarafında ben kısa, orta ve uzun vadede herhangi bir sorun olmadığını, bu denli düşüşlere rağmen, bu denli piyasadaki, e, manipüle-, manipülatif, e, olumsuz haberlere rağmen e, desteği e, kırmaması, yirmi sentin altına düşmemesinin Pi Coin tarafında oldukça olumlu olduğunu ve yakın süreçte Pi Coin tarafında güzel artışların olup Pi Coin tarafında artık e, ciddi manada karlar yazabileceğimiz, işte günlük yüzde yirmi, yüzde otuzluk e, totalde beş altı x'lik e, karlar yazabileceğimizi düşünüyorum. E, zararda olan, terste olan oldukça fazla arkadaşımız var. Elinde Pi Coin kilitli olan insanlar var. E, bu insanların bir an, bir an önce zararını çıkarması gerekiyor ve bu zararı çıkarması için Pi Coin tarafında artık hareketli günlerin başlaması gerekiyor. Ben bu hareketli günlerin oldukça az bir zaman kaldığını ve yakın süreçte bu hareketli günlerin başlayıp artık Pi Coin tarafında karlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. E, süre vermek gerekirse bir ila üç ay arasında, üç ila altı ay arasında artık Pi Coin tarafında bir dolar üstünün, iki dolar üstünün, üç dolar üstünün konuşulabileceğini düşünüyorum. Buna hem bize teknik anlamda bir işaret veriyor hem de temel anlamda bir işaret veriyor. Temel anlamda işaret şu: C E O tarafı, şirket tarafı yeni bir mainnet, yeni bir proje başlatmıyor. Yani tamamen ilgi odağı Pi Coin tarafında. E, teknik anlama baktığımızda piyasa düşerken Pi Coin kendini koruyabiliyor. Hatta korumanın dışında yeşil e, yakabiliyor. Yani alım yönlü olabiliyor. Bu da teknik anlamda bir e, ışık vermedir. Hem teknik ve hem de temel anlamda Pi Coin tarafında bizlere güven verebiliyor. Bunlar da bize Pi Coin olan yatırımlarımızı e, hala yaptırabiliyor arkadaşlar. Ben de şu an e, biraz daha kripto piyasalarda bir geri çekilme bekliyorum. Yani on Aralık'a kadar, on beş Aralık'a kadar hiç değilse biraz daha bir geri çekilme bekliyorum. Belki desteğin altına biraz sarkabilir. E, onun dışında maliyetlenmeye devam ediyorum Pi Coin tarafında. Yani uzun vadede herhangi bir sorun görmüyorum Pi Coin tarafında. Piyasadan ben e, Pi Coin tarafında ekmek yiyeceğimizi hala düşünüyorum. Çoğu insan FOMO'lamaya başladı. Çoğu insan bu trenden atladı. Pi Coin'den çıkış yaptı, başka coin'lere, başka e, yatırım araçlarına yöneldi. Lakin ben hala tam olarak olay bitti, Pi Coin bitti denileceğini düşünmüyorum ve yakın süreçte karlar elde edebileceğimizi kesinlikle ama kesinlikle düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. E, Pi Coin tarafında son gelişmeler böyle. Sağlıcakla kalın.